Sevgili öğrencilerim, hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün üçüncüsünü gerçekleştirmiş olduğumuz çevrim içi denememizin İngilizce sorularını cevaplamak üzere bu dersimizi gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzla başlamamız gerekirse, öncelikle birinci sorumuzun soru kökünde bizden ne yapmamızı istiyor? Buna bir açıklık getirelim. Evet, baktığımız zaman choose the correct option. Ne diyor? Doğru seçeneği, correct neydi? The true gibi doğru demekti. Doğru seçeneği, doğru şıkkı seçerek ne yapmamızı istiyor? Complete the sentence below. Aşağıdaki cümleyi tamamlamamızı istiyor. Yani şu cümlemizde boş kalan yere şıklardan hangisini getirdiğimizde anlam bütünlüğünü sağlamış oluruz diyor. Peki bize verilen kısımda tam olarak ne anlatıyor? Buna bakalım. I usually go to the amusement park. Ne diyor? Genellikle giderim. Nereye giderim? Amusement park. Neydi amusement park? Bunu Public Buildings ünitemizde görmüştük. Eğlence parkıydı, değil mi? Eğlence parkına giderim ve artık eğlence parkına gitmemin bir amacı olmalı to'dan sonra. Neydi bu to? To infinitive amaç belirten, cümleye işi yapma amacını katan bir to'ydu. To'dan sonra eğlence parkına niçin gittiğimizi ifade eden bir tanım getirmemiz gerekiyor. Eğlence parkına niçin gidilir? Aşağıdaki seçeneklere bakarak uygun olanı bulmaya çalışalım. To draw money. Evet, neydi draw money? Evet, para çekmek değil mi? Para çekmek. Peki eğlence parkından para çekilir mi? Hayır. Bunun için nereye gitmem gerekir? Bank, yani bankaya gitmem gerekir. O zaman A şıkkının doğru olduğunu söyleyemem. B şıkkına bakacak olursak do the shopping. Neydi do shopping? Alışveriş yapmak. Alışveriş yapmak için amusement park'a gidilir mi? Hayır. Bunun için nereye gitmem gerekir? Shopping center'a gitmem gerekir. Evet, B'nin de olmayacağını görüyoruz. C şıkkına bakalım. Have fun with my friends. Neydi have fun? Eğlenmek. Kiminle eğlenmek için? Arkadaşlarımla eğlenmek için eğlence parkına genellikle giderim. Evet, oluyor mu? Evet, anlam bütünlüğünü bu şekilde sağlamış oldum. C şıkkı şu an için oluyor gibi görünüyor. Yine de D şıkkına da bakalım. See the new paintings. Ne yapmak için? Yeni resimler görmek için. Hayır, yeni resimler görmek için eğlence parkına değil, nereye gidilir? Art gallery, yani sanat galerisine gitmek gerekir. O yüzden doğru seçeneğinin D şıkkı olduğunu ne yapıyorum? Söyleyebiliyorum. Evet, ikinci sorumuzda devam edelim. Evet, hadi bakalım. İkinci sorumuza baktığımızda evet, görsel içerikli bir soru görüyorum. Ne diyor? Find the question that completes the dialogue best. Evet, konuşmayı en iyi şekilde tamamlayan soru cümlesini bulmamızı istiyor. Evet, annenin sormuş olduğu soruya karşılık, evet, çocuğunun vermiş olduğu bir cevap var ve bizden annenin sorusunu bulmamızı istiyor. Bizim odaklanmamız gereken nokta e, Cevapta verilen kısım. Evet, burada hemen karşıma ne geldi? A few kalıbı geldi. Evet, annenin sormuş olduğu soruya karşılık çocuğu ne diyor? Yes, a few please. Evet, birkaç tane lütfen. Evet, bizim burada yapmamız gereken a few'i hangi e, durumlar için kullanıyorduk? Hemen bunu hatırlamak. Evet, sayılabilen nesnelerin birkaç tane olduğunu ifade ederken neyi kullanırdık? A few. Evet, önemli olan anahtar kelime sayılabilen nesnelerle birlikte kullanılır. Anlamı nedir? Birkaç tane. O zaman annemiz bize burada e, sayılabilen nesneyle alakalı bir soru sormuş olması gerekir. Hemen bu noktada aşağıdaki şıklardan hangisini eleyebilirim? Buna bir bakalım. Demek ki bizim sayılamayan nesnelerle alakalı bir cümleyle işimiz yok. A şıkkına baktığımızda would you like some biscuits? Evet, biraz bisküvi ister misin? Bisküvi ister misin? Evet, olabilir. Bisküviye baktığımda sayılabilir. Evet, şu an için oluyor gibi görünüyor. Bunu bırakıyorum. B şıkkına bakıyorum. Do you want some sugar? Evet, biraz şeker ister misin? Sugar, şeker, nasıl şeker? Bu toz şeker anlamında sayılamayacağına göre ne yapıyorum? B şıkkını direkt olarak eliyorum. D şıkkına bakalım. Do you like bananas? Evet. Banana neydi? Muz. Muz ister misin? Evet, muz da sayılabilir. Bunu da bırakıyorum. D şıkkına bakıyorum. Would you like some milk? Biraz süt ister misin? Evet, burada ne var? Süt var. Süt de sayılamayacağı için bunu da eledim. Hangi şıklarım kaldı? A ve C şıkkı kaldı. İkisi arasında tercih yapmam gerekir. A şıkkına baktığımda ne diyordu annesi? Would you like some biscuits? Evet, biraz bisküvi ister misin? Evet, birkaç tane lütfen. Anlam olarak bütünlük sağladı. Peki C şıkkı da olur mu? Do you like bananas? Evet. Muzdan hoşlanır mısın? Evet, birkaç tane lütfen. Hayır, bu soruya nasıl bir şekilde cevap vermem lazım? Ya yes I do ya da no I don't şeklinde cevap vermem gerekirdi. Ya evet hoşlanırım ya da hayır hoşlanmam demem gerekirdi. O yüzden C şıkkını da eliyorum. Doğru seçeneğim ne kalıyor elimde? A şıkkı kalıyor. Evet, şimdi üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü sorumuza baktığımızda bizden tam olarak ne yapmamızı istiyor? Hemen açıklama kısmına bakarak bunu anlamaya çalışıyoruz. You are at a party and evet, want to have something to drink. Ne diyor? Bir partidesin ve want to have something to drink. İstiyorsun. Want neydi? İstemek. Ne istiyorsun? To have something. Bir şeylere sahip olmak istiyorsun. Yani bir şeyleri almak istiyorsun. Ne için? To drink. İçmek için. Evet, partidesin ve içmek için bir şeyler almak istiyorsun. You want. Evet ve şunu da istiyorsun. To offer the same to your friend too. Offer neydi? Birine bir şey teklif etmekti. Teklif etmeyi de istiyorsun. Neyi teklif etmek istiyorsun? The same to your friend. Yani e, bu Bir önceki cümlede içmek için bir şeyler almak istiyordum ve bunun aynısını, yani içmek istediğin şeyi, buradaki same, aynısı dediğim şey neyin yerini tutuyor? Senin içmek istediğin şeyin yerini tutuyor. Aynısını arkadaşına da, şuradaki to cümleye ne anlamı kattı? De, da anlamı kattı. Arkadaşına da ne yapmak istiyorsun? Teklif etmek istiyorsun. What do you say? Bu durumda ne dersin? Yani kısaca senin içmek için e, alacağın şeyi arkadaşına da teklif etme durumunda söyleyeceğin cümleyi bizden istiyor. A şıkkına bakalım. Why don't we prepare some food? Evet, why don't neydi? Bir öneri cümlesi getirirdi, değil mi? Evet. Niçin beraber e, prepare neydi? Hazırlamak. Niçin beraber yiyecek bir şeyler hazırlamıyoruz? Hayır, biz yiyecek bir şeyler hazırlamayı değil, aynı şeyi içmeyi arkadaşımıza teklif edeceğiz. Yani içmekle alakalı ya da içecekle alakalı bir şey aramam lazım cümlemde. A şıkkına baktığımda böyle bir şey göremiyorum. A şıkkını eledim. B'ye bakıyorum. Would you like a beverage? Evet, neydi beverage? İçecek demekti. Evet, içecek ister misin? Evet, bu cümle olabilir. Çünkü sen de ne istiyordun? Bir şeyler içmek istiyordun. Bu durumda arkadaşına da bir içecek önermen gerekir. Çünkü burada ne vardı? Aynısını arkadaşına da önereceksin diyordu. Evet, B şıkkı tam olarak bunu karşılıyor gibi. Yine de diğerlerine de bakalım. Should I bring the birthday cake? Evet, should neydi? Tavsiye ederken kullanılırdı. Evet, doğum günü pastası getirmeli miyim? Getirsem iyi olur mu anlamında. Hayır. Bununla alakalı da yukarıda bir şey bizden istenmedi. D şıkkına bakalım. Let's go. Hadi gidelim ve ne yapalım? Arrange the music. Evet. Müzikle ilgilenelim, düzenleme yapalım anlamında. Hayır, bu da olmaz. Doğru olan seçeneğim hangisi? B şıkkında verilen Would you like a beverage cümlesi. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza baktığımızda ne, ne istiyor bizden? What can you say about her? Evet, what can you say? Ne söyleyebilirsin onun hakkında demiş. O dediğim kişi şu konuşmayı yapmış olan kişi. Bakalım bize kendiyle alakalı ne bilgisi verdi. I don't like cartoons. Ne diyor? Cartoon neydi? Çizgi film. Çizgi filmlerden hoşlanmam. I want. Ben isterim. Ne isterim? Watch the news. Evet. News neydi? Haberleri izlemek isterim. Demek ki çizgi film sevmiyor. Haberleri seviyor. Bu durumda bize nasıl bir cümle kurar bakalım. Evet, A şıkkına baktığımızda she prefers. Evet, burada ne kalıbı var? Prefer to kalıbı var. Neydi? Bir şeyi bir şeyi tercih etmek. Neyi tercih ediyorsa prefer'den sonra onu kullanıyorduk. Bakalım neyi tercih ediyor? Watching the news. Haberleri izlemeyi tercih ederim. Neye? Çizgi filme. Evet, tam olarak yukarıda da zaten bundan bahsetmişti. Çizgi filmi sevmem, haberleri severim demişti. A şıkkı da aynı açıklamanın başka bir türlü söylenişi. She prefers watching the news to cartoon. Evet, Haberleri izlemeyi, çizgi film izlemeyi tercih ederim demiş. Tam olarak aradığımız cümle bu. Evet, diğer şıklara da bakacak olursak, she thinks. O şöyle düşünüyor. The news is more boring than cartoons. Evet, komparatif yapısı görüyorum hemen, karşılaştırma cümlesi. Haberler çizgi filmlerden daha sıkıcıdır demiş. Hayır, tam tersi, o çizgi filmleri sevmiyordu, haberleri seviyordu. Yanlış bir cümle. C'ye bakalım. She would like to, would like to neydi? İstemek, ister, neyi ister? Çizgi film izlemeyi ister. Hayır, tam tersi, haberleri izlemeyi isterdi. Onun için C şıkkı da olmaz. D'ye bakalım. She hates, hates, hate neydi? Nefret etmek. Neyden nefret eder diyor? Watching the news on T V. Televizyonda haberleri izlemekten nefret eder. Hayır, tam tersi, ne yapardı? Haberleri izlemeyi severdi. Dediğimiz gibi doğru seçeneğimiz A şıkkı. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakıyoruz. Beşinci sorumuzda, evet, bize burada bir Adam'la alakalı bir konuşma balonu verilmiş ve yukarıda bizden which option is correct about Adam? Adam'la alakalı hangisi doğrudur diyor. Bakalım Adam kendiyle alakalı bize neler söylemiş. I am Adam and I am thirteen years old. Evet, on üç yaşındayım. In the future. Evet, in the future. Ne? Gelecekte. Evet, gelecek dediği için artık şimdi cümlelerimin hepsini will'le, yani gelecek zamanla yapıyorum. Gelecekte I will live in the village. Bir neyde yaşayacağım? Evet, kasabada yaşayacağım. Village neydi? Kasaba. I'll have. Evet, will'in kısaltılması yine. Ne yapacağım? A lot of animals on my farm. Evet, farm neydi? Çiftliğimde birçok hayvanım olacak. And I'll look after them. Evet, buradaki them neyin yerini tutuyor? Hayvanların yerini tutuyor ve look after onlarla ilgileneceğim. Look after bakmak, ilgilenmek anlamında. Also ayrıca ne yapacağım? Grow a lot of vegetables. Grow yetiştirmek, büyütmek. Ne yetiştireceğim? Vegetables, sebzeleri yetiştireceğim ve sell, satacağım neleri? Them. Bu sefer buradaki them neyin yerini tutuyor? Sebzelerin yerini tutuyor. Onları satacağım. I'll earn money from them. Evet, earn money para kazanmak. Para kazanacağım. Neyden? From them. Onlardan, yani yetiştirip sattığım sebzelerden para kazanacağım. I'll be healthy. Sağlıklı olacağım ve live long. Uzun yaşayacağım. It will be an enjoyable life. Evet ve bu ne olacak? Enjoyable, güzel bir yaşam olacak demiş. Evet, bu durumda Adam'la ilgili hangisini söyleyebiliriz bakalım. He won't have a happy life. Evet, will'in olumsuzu olmayacak. Neyi olmayacak? Mutlu bir yaşantısı olmayacak. Hayır, olacak. Nereden anlıyordum? Enjoyable life. Evet, hoş, mutlu, güzel bir yaşantı olacak diyordu. A şıkkı bununla ne yapıyor? Zıt olarak ters düşüyor. Yanlış. B'ye bakalım. He will live in a big city. Ne yapacak? Büyük bir şehirde yaşayacak demiş. Hayır, nerede yaşayacaktı? Village, kasabada yaşayacaktı.
B şıkkı da yanlış. C'ye bakalım. He won't work on the farm. Evet, won't. Ne yapmayacak diyor? Farm. Çiftlikte çalışmayacak. Hayır, tam tersini ne yapacaktı? Hmm, I'll have a lot of animals on my farm demişti. Çiftliğimde hayvan besleyeceğim demişti. C şıkkı da yanlış. D'ye bakalım. He will run his own business. Evet, run his own business neydi? Kendi işinin patronu olacak demişti. Evet, ne yapacaktı? Sebzeler dikecekti, yetiştirecekti, onları satıp para kazanacaktı. Yani kendi işinin patronu olacaktı. Bu durumda doğru seçeneğimiz D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza devam edecek olursak hemen altıncı sorumuzun soru başlığına bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Famous people, famous people neydi famous? Ünlü, yani well known gibi, değil mi? Famous people talk about, talk about bir şey hakkında konuşmak. Bir şey hakkında konuşuyormuş ünlü kişiler. Hmm, ne hakkında konuşuyormuş? Their personal lives. Onların kişisel hayatları üzerinde konuşuyorlarmış. Nerede? These programs. Bu programlarda diyor. Şimdi bize neyi soruyor? What kind of a television program is it? Bu hangi televizyon programı çeşididir? Yani insanların kendi hayatlarını anlattığı televizyon programının aşağıdakilerden hangisi olduğunu bize soruyor. A şıkkında yer alan televizyon programı nedir? News? Haberler. Hayır, haberler kişilerin yaşam hikayelerini bize anlatmaz, değil mi? Evet. O zaman A şıkkını eliyorum. B şıkkındaki sitcom. Sitcom neydi? Kısa, daha çok içeriği e, komik olan insanları eğlendirmeye yönelik televizyon programlarıydı. Onun için B şıkkını da eliyorum. Evet, commercials neydi? Bu televizyonlarda e, ticari amaçla e, ürün satmaya yönelik olan programlardı. Evet, o yüzden C şıkkının da olduğunu söyleyemem. D şıkkında yer alan talk show dediğim konuşma programı tam olarak da neydi? İnsanların hayatlarını bizlere anlatan T V programlarıydı. O yüzden doğru seçeneğimin D şıkkı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yedinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar ne diyor yedinci soruda, hemen bir bakalım. Look at the picture and choose the correct option to complete the sentence in the speech bubble. Speech bubble neydi? Konuşma balonu. Konuşma balonunda boş bırakılan yeri en iyi şekilde tamamlayacak cümleyi soruyordu. Evet, bakalım konuşma balonumuzdaki cümleler neyle alakalı? You look wet. Ne diyor? Look, görünmek. Nasıl görünüyorsun? Bakmak anlamında değil artık burada görünmek anlamında. Wet, ıslak görünüyorsun. Evet, artık cümleyi boş bırakmış ve e, bir sonraki cümlede or ya da yoksa you Will catch a cold. Evet, catch a cold neydi? Soğuk algınlığına yakalanmak. Yoksa soğuk algınlığına yakalanacaksın, üşüteceksin anlamında Türkçe karşılığıyla, yoksa üşüteceksin. Evet, biri ıslak görünüyorsa tıpkı resimdeki gibi biz ona ne öneririz ve bunu yapmadığın takdirde hasta olacaksın anlamında bir cümle kurarız. Şimdi ona bakalım. A şıkkına baktığımızda you should take an umbrella. Evet, ne yapmalısın diyor. Şu tavsiye veriyor. Take an umbrella. Şemsiyeni almalısın yoksa soğuk algınlığına yakalanacaksın. Hayır. Zaten yeterince ıslanmış. Bu saatten sonra şemsiyesini almasının bir anlamı yok. Şemsiye almakla soğuk algınlığına yakalanmanın hiçbir alakası yok. O yüzden A şıkkını eliyorum. B şıkkına bakalım. You should change your clothes. Evet, ne yapmalısın? Change your clothes. Kıyafetlerini, elbiselerini değiştirmelisin. Yoksa hasta olacaksın diyor. Evet, çok güzel. Tam olarak burayı tamamlayan bir cümle oldu arkadaşlar. C şıkkına bakacak olsak you should take a taxi. Ne diyor? Bir taksi tutmalısın, taksiye binmelisin yoksa soğuk algınlığına yakalanacaksın. Olmaz. Biz resimle de bağlantılı aynı zamanda bir cümle bulmaya çalışmalıyız. Buradaki resmi boş yere koymuyorlar buraya. Mutlaka cümlemizin resimle de bir bağlantısı olması gerekir. D şıkkına baktığımız you should wear your raincoat. Evet, ne diyor? Raincoat. Evet, neydi raincoat? Yağmurluk. Yağmurluğunu giymelisin. Zaten ıslanmış, artık yağmurluğunu giymesinin bir anlamı yok. O yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkı. Sekizinci soruyla devam edelim. <clears throat> Evet. Şimdi sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar öncelikle soru kökümüze bir bakalım. According to the Esra''s plan. Evet, Esra'nın planına göre, according to e göre demek, bir şeye göre, Esra'nın planına göre hangi plan? For this week, bu haftaki planı. Evet, burada Esra'nın bu hafta için neleri var? Planları var. Gün gün bir plan yapmış. What will she do today? Evet, bakın anahtar kelime buydu. Esra bugün ne yapacak? Şimdi biz Esra'nın hangi günde olduğunu nasıl anlayacağız? Öncelikle buna bakmamız lazım. Onu da nereden anlayacağız arkadaşlar? Şurada Esra'nın bir konuşması var. Buradan hareketle bugünün hangi gün olduğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi burada günler var gördüğünüz gibi. Pazartesi günü neymiş planı? Borrow books from the library. Evet, kütüphaneden ne yapmak? Borrow, ödünç kitap almak. Evet, salı günü draw money from the bank. Evet, bankadan para çekmek.
Çarşamba günü try seafood. Ne yapmak? Try denemek. Ne deneyecekmiş? Deniz ürünleri deneyecekmiş. Nerede? Main Street. Evet, ana caddede büyük ihtimalle bir restorana gidip evet bu ürünleri deneyecek. Evet. Perşembe gününe baktığımızda attend a meeting. Attend neydi? Bir şeye katılmak. Neye katılacakmış? A meeting. Bir toplantıya katılacakmış. Nerede? In the City Hall'daki bir toplantıya katılacak. Evet, Cuma günü look for jewelry. Jewelry neydi? Bir kuyumcu arayacak. Look for aramak. Evet, cumartesi günü de take a boat tour in Fethiye. Fethiye'de ne yapacak? Bir boat turu gerçekleştirecek. Şimdi bize bugün ne yaptığını soruyordu. Acaba bugün dediğim gün hangi gün olacak? Bugün hangi günde? Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi e, Esra'ya ait cümleyi okuyalım. Diyor ki tomorrow, yarın I'll try seafood on Main Street. Ne deneyecektim? Deniz ürünlerini deneyecektim. Yarın diyorsa deniz ürünlerini hangi gün deniyordu? Şurayı bir temizleyelim. Daha net görebilmeniz için çocuklar. Hı, şurayı bir sildim. Şimdi yarın dediğine göre, yarın deniz ürünlerini deneyeceğim dediğine göre o hangi gündü? Çarşamba günü değil miydi? Yarın deniz ürünlerini deneyecekse, yarın bugün olduğuna göre, yarın çarşamba günü olduğuna göre bugün hangi günde o zaman? Salı gününde. Evet, salı gününde olan bir kişi çarşamba günü için bunu söylüyorsa salı günü için ne der? Draw money from the bank, yani bankadan para bozduracak demek ki. O da hangi seçenekteydi? Evet, gördüğünüz gibi C şıkkındaydı. Evet, aslında kolay bir soru. Başta karmaşık gibi görünse de cümleleri tam olarak anlayabildiğimiz zaman neydi? Özünde kolay bir soruydu. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzu da bu şekilde tamamladık. dokuzuncu soruyla devam edelim. dokuzuncu soru bu cevap anahtarında cevabın yanlış olarak değildi ama büyük çoğunlukla hepinizin doğru yaptığı bir soruydu çocuklar. Evet, orada bir e, hata olmuş. Cevap anahtarına yanlış girilmiş ama ben hepinizin cevaplarına baktığımda bu soruyu zaten doğru yapmış olduğunuzu gördüm ve çok da mutlu oldum. Evet, yine de hızlı bir şekilde hemen bakalım ne diyordu bizden. Look at the picture, resme bakarak evet resmi anlatan cümleyi bulmamızı istiyordu. Evet, gördüğünüz gibi burada evet gol attıktan sonra sevinç yaşayan bir kişi var. Bu durumda biz hangi cümleyi kullanırız demişti. Evet, A şıkkında he had an injury. Evet, ne diyordu? Yaralandı diyordu. Yanlış. He won a medal. Evet, neydi won? Win'in e, kazanmak fiilinin ikinci haliydi. Evet, bir madalya kazandı diyordu. Hayır, gol attı ama bir madalya kazanmadı değil mi? Yani resme baktığımızda öyle bir şey göremiyoruz. B şıkkını da eledim. B şıkkına baktığımda he lost the match. Evet. Neydi? Lost kaybetmek. Maçı kaybetti diyordu. Hayır, tam tersi gol atmıştı. C şıkkını da eledim. D şıkkına baktığımda he scored a goal. Evet, ne diyordu? Bir gol attı.
diyordu. Tam olarak resmimizi ifade ettiği için doğru seçeneğimiz D şıkkı diyoruz. Evet, ve böylece son sorumuza da geliyoruz. Evet, bu da kolay bir soruydu. Evet, buradan açıklama kısmında konuşma balonunda, speech bubble dediğimiz konuşma balonunda yer alan ifadeleri anlatan, ifadeyi karşılayan hayvanın hangisi olduğunu bulmamızı istiyordu. Evet, neler söylenmişti bu hayvanla ilgili? I am small. Küçüğüm ve ne, nasılım? Gri, yeşilim. Evet, baktığımda şu an için hepsi aynı durumda. Ee, yani renk olarak. Evet, bir burada küçük ifadesi var ayırıcı olarak. Devam edelim. I live. Evet, bence en önemli yerlerden birisi bura, buraydı. I live on and in water. Suyun hem içinde hem de üstünde yaşarım diyordu. Şimdi bu durumda hangilerini eleyebiliriz? Burada lizard var değil mi? Kertenkele. Bunu eledim çünkü suyun içinde yaşayamaz. Hatta üstünde de yaşayamaz. Hmm, kaplumbağa eğer su kaplumbağasıysa olabilirdi ama bu kara kaplumbağası gibi göründüğü için suyun içinde yaşı, yaşayar, e, yaşar diyemeyiz. Onun için D şıkkını da eliyorum. Geriye ne kaldı? Evet, frog ve e, crocodile kaldı. Şimdi artık devam edelim. I can jump. Ne diyor? Zıplayabilirim. And I eat insects. Ne yapabilirim? Böcek yiyebilirim. Şuradan artık elememi yapacağım. Zıplayabilirim dediğine göre evet. E, crocodile can't jump. E, e, bu durumda hangisi oluyor doğru seçeneğimiz? It is a frog. Evet arkadaşlar, bu şekilde on sorumuzu da cevaplan-, cevaplandırdık. Umarım bir sonraki denemede hepiniz on sorudan onunu da başarılı bir şekilde, doğru bir şekilde yapmış olursunuz. Evet, umudum bu yönde. Çalışmalarınızda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın çocuklar.